Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şapkayı takmaya çalıştım ama gördüğünüz gibi başarısız oldum, takamadım. Kafam olmuyor. Yılbaşından kalma böyle şapkalar vardı arkadaşlar. Doğum günüm hazırlı doğum günü hazırlığı videosu çekiyoruz bugün. Bir önceki videoda pasta yapmıştık. Şu anda da gördüğünüz gibi doğum günü için böyle bir tane yedi yazan, bir tane bir yazan balon var arkadaşlar. Az sonra bunları bant bulursam arka tarafa yapıştıracağım. Konfeti aldım. Bunu patlatacağız arkadaşlar. İki tane pasta olacak. Bugün bir de videonun sonunda arkadaşlar böyle dilek feneri diye bir şey aldım. Bunu gökyüzüne atacağız arkadaşlar. Bu da sanırım buradan ateşle yakınca ateş falan çıkıyormuş işte arkadaşlar, çakmakla yakınca. Öncelikle ben yediden başlamak istiyorum. yedi benim en sevdiğim sayı arkadaşlar, rakam. Altın rengi aldım altın çeksin diye. İlk defa böyle bir şey aldım. Nasıl şişiriliyor gerçekten bilmiyorum. Baya büyükmüş aslında. Burada mı şişiriliyor? Arkadaşlar bu icat nasıl şişiriliyor? <coughs> Pahalı bir de bu bu arada, elli lira tanesi. Ya nereden şişiriliyor ya? Arkadaşlar bunu nereden şişiriliyor ben bilmiyorum. Üzerinde de yazmıyor. Bu şişmiyor. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bunu şişiremiyorum. Arkadaşlar bu balonlar galiba helyum gazıyla şişiriliyor. Ben normal şişiriliyor sandım. Ve aldım, hiçbir türlü arkadaşlar şişiremedim. Yani ben çok şanssız biriyim. Doğum günümde de olsa şanssızlığım devam ediyor ama bunu aldıysam ben bunu arkaya böyle yapıştıracağım arkadaşlar artık. on yedi yazacağım.
Bütün olumsuzluklara rağmen arkadaşlar en sonunda şöyle yapmayı başardım. Galiba helyum da şişiyormuş. Bunu çok geç öğrendim ben. Ama olsun arkadaşlar, çünkü ben buna para verdim. Bunu asmayacaksam ne olacak yani? Eğer şişirseydik zaten mecbur patlayacaktı ama böyle saklayabilirim elli liralık balonu neden saklayacaksam ama böyle arkadaşlar on yedi oldu. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum ama olsun, böyle de güzel arkadaşlar. Helyumdan daha güzel oldu. Çünkü helyum gazını şu anda bulamazdık zaten. Şimdi de buraları süsleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dün de Meryem Nur'la YouTube şeklinde pasta yaptık. Az sonra o da gelecek arkadaşlar. Videoda elimiz, yüzümüz, her tarafımız kırmızı oldu. Mutlaka onu da izleyin arkadaşlar. Aşırı güzel bir video. Bu arada hep altın renginden gidiyoruz. İnşallah bu sene arkadaşlar altınlı paralı bir yıl olur benim için. <laughs> Herkes için öyle olsun inşallah. Şöyle yaptım ben. Şimdi yılbaşından beri her videoda kullandığımız bu süsler arkadaşlar. Çok işe yarıyormuş gerçekten, onu öğrendim. Her videomuzda var arkadaşlar. Ben az sonra bu ateşli şeyi nasıl yakacağım onu düşünüyorum. Pastayı tam şuraya koymayı planlıyorum. İnşallah biz bugün yangın falan çıkarmayız arkadaşlar. Ama gıda boyalı gıda boyasının tadı biraz kötü arkadaşlar. O pasta nasıl yenecek gerçekten bilmiyorum. Ama olsun, YouTube logosu şeklinde dursun sadece, burada o da olur. Bu arada benim doğum günümün tüm dünyada kutlanması lazım. Çünkü benim gibi biri doğmuş. Kendimi öveyim biraz arkadaşlar. Şaka diyorum. Dünyanın en sakar kişisiyim. O olmadı. Olsun, tacı ihtiyacımız yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Yılbaşında almıştım iki sene önce. Arkadaşlar şu anda şu tepeye bunu yerleştireceğim. Yerleştikten sonra göstereyim. Arkadaşlar bu Beşiktaşlı bardak benim. Şimdi sizlerle birlikte bardakları dizeceğiz. O sırada size bu fotoğrafı da göstermek istedim. Bu benim küçüklüğümden olan nadir fotoğraflardan. Küçüklüğümden fazla fotoğraf yok. Bu fotoğraf onun için çok özel arkadaşlar. Ve bir daha fotoğraf çekilemeyeceğim kişilerle olduğu için böyle de bunu göstermek istedim size.
Bunları şimdi şöyle dizeceğim arkadaşlar. Bu arada aslında şu Netflix'teki oyuncuların yaptığı doğum günlerini de çok beğeniyorum arkadaşlar Netflix'teki. Netflix'te yapılan doğum günleri hoşuma çok gidiyor ama Netflix'i bile arkadaşlar ben Dizipal'dan falan izliyorum. Netflix'im bile yok yani. Ama ileride belki Netflix'im olur. Oradan Netflix izlerim. Şimdi böyle dizdim arkadaşlar bunları da. Bu da tamam. O zaman artık bu tepsinin işi bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Barbie kıyafetli Ela da geldi yanımıza.
Ee, doğdum.
Bana güzel dilekler dile.
Aslan kardeşim.
Vuracağını sandım.
Yok. İyi ki doğmuş.
Reisimizle paralı ve güzel, mutlu, sağlıklı bir...
Bunu patlatacak mıyım? Bu ne?
Bu ateş yanıyor arkadaşlar. Burada böyle çok adrenalin dolu şeyler deneyeceğim az sonra. Bunu böyle yakacağım. İnşallah ev falan yanmaz.
Görmediniz. Kapayın burayı. Elleri.
Doğum günü videosu diye arkadaşlar. Yani yanabilir, ev olabilir.
Bir şey diyeceğim. Bunu bak ne yapacağım biliyor musun? Sen kapıdan gireceğim. Bom ay, ay, yapacağım tamam mı?
Patladı sandım.
Tamam mı? Öyle yapacağım.
Hayır. Kına, kına da vermişlerdi. Onu kalmış öyle. Bu.
Şişirelim mi? Ben ağzıma şişirebilirim.
Şişmiyormuş.
Gel deneyeceğim.
Ha şişirme. Güzel oldu.
on yedi mi yazdın sen şimdi?
Yok yetmiş bir. İnşallah yetmiş bir de olur arkadaşlar daha.
Ama bu, bence bunu şişirelim Ömür. Deneyelim bir kere.
Hayır ay şişmiyor, denedim.
Ağzına sıktın mı?
Evet arkadaşlar, şu anda da gördüğünüz gibi içeceklerimi dolduracağım. Şimdi ben bunu arkadaşlar marketten aldım ama güzel gözüksün diye hemen bunun içine döküyorum. Şimdi ben arkadaşlar sağlıklı beslenmeye başladığım için artık ice tea içiyorum arkadaşlar. Kola içmiyorum. Beni örnek alabilirsiniz arkadaşlar sağlıklı beslenmede. Şaka yapıyorum bu arada, asla örnek alınası biri değilim. Şimdi bunu kibarca koyuyoruz. Sırf arkadaşlar böyle zenginimsi gözüksün diye. Bakın fark ettiyseniz bu da altın rengi. Bu sene bu yaşımda arkadaşlar kesin bir parayı çekeceğim. Şansa her şey arkadaşlar altın rengi. Altın rengi, dolar yeşili. İnşallah Allah'ın izniyle bugün güzel bitiririz. Dilek açacağız en son ha. Videoyu kapatmayın. Abone olun, like atın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şu anda da heyecanlıyım gördüğünüz gibi. Geçen senelerde bu kadar abartılı kutlamamıştım. Seneye reşit olacağım. İnşallah daha da güzel arkadaşlar. Doğum günleri nice nice nasip olur. Sizlerin de doğum günü geçenlerin doğum gününü de kutlayın buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda pastam böyle ablamla ikimiz arkadaşlar. Bu benim ölen ablam. Onunla ikimizi koyduk. Bu da dün yapmaya çalıştığım ama zorlandım. Yine elim gıda boyası oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi artık doğum günümü kutlayacağız arkadaşlar. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi herkes de beni oradan izliyor. Şu anda doğum günü pastamı üfleyeceğim. Gördüğünüz gibi altın renkleriyle dolu bir şu anda doğum günü kutluyorum. İnşallah bu sene bol parayla geçer bu doğum günüm arkadaşlar.
Hadi.
Herhalde zaten bu kadar altın rengi de parayı çekecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa konfeti patlatacağım.
Alttan mı basacağız?
Bilmiyorum ki. üç, iki, bilmiyorum patlamıyor.
Emin misin patlayacağım? Olmuyor. Çevir çevir.
Patlatamazsak ağlarım Ömür. Dur bekle.
Bozduk arkadaşlar.
Hayır ver ver yapacağım. Olmadı ya. Vallahi sen bunu.
Arkadaşlar tüm şanssızlıklara rağmen.
Bozuldu mu şimdi o? He, böyle yapacaktık. Aa, biz ne kadar salak.
Orayı keser.
Dur ya. Bırak ya. Yapacağım.
Arkadaşlar olmadı. Başarısız olduk.
Kapat. Anne patlatmadı. Kapat çabuk kapat.
Yırtacak mıydık ki orasını?
İnanılmaz bir Biz de valla
Arkadaşlar kırk lira para verdim bir de ben buna.
İyi de o kolay bir şey olmuş. Sen git ben sana.
Şimdi kafamdan arkadaşlar olsun, şanssızlıklar önemli değil. İyi ki doğdum ben arkadaşlar. Bence tüm dünya benim doğduğum günü kutlamalı aslında arkadaşlar.
Herkes beni izliyor.
Arkadaşlar aynı anda YouTube logosu olan şeyi de üfleyeceğim.
Önce dilek tut.
Dileğimi de tuttum arkadaşlar. Az sonra da bu arkadaşlar bebek bezine benzeyen şey arkadaşlar havaya atacağız dilek tutup. Dilek feneri. Arkadaşlar başarısız olsak da yakmayı deneyeceğiz şimdi bu aleti. Pasta bezi yapıyoruz bildiğin.
Biraz yukarı tut. Bir dakika. Şey yapacağım değil mi beyaz?
Hayır ya, demin beyaz şey yapacaksın. Evet. Ela kenarını tut sadece. Şimdi diğer tarafını yap. Arkadaşlar şu anda yakıyorum.
Göremiyor.
Kendi
Göremiyor. Senin yüzünden.
bıraksam
El abla göremiyor.
Kaldır biraz oraya kaldır. Ömür şişecek oraya kaldır.
Ben görüyorum.
Bu şey mi? Kapat Ömür bunu. Ömür bu olmadı.
Ha, çekil çekil yansın bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir hediye. Benim gibi bir şahesere böyle şaheser bir tişört çalışır.
Ben aldım.
Ela çok güzel seçmiş. Gerçekten aşırı beğendim. Bir de şurada YouTube arkadaşlar şeyi var. Ben bu tişörtü iki sene sonra arkadaşlar bir milyon olduğumda giyeceğim. Arkadaşlar şu anda artık videonun bitişini yapıyoruz. Ela ben, bana yedirecek pasta. Hadi birbirimize yedirelim.
Ömür.
Hadi.
Dur.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz şu anda. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ömür bitti mi?
Hmm. Hep böyle pasta yerim arkadaşlar.
Hep birbirinizin al.
Görüşürüz. Bye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.